Büyükten küçüğe herkesin kolaylıkla kullanabileceği video editleme programı CapCut'tan sizlere bahsedeceğiz. CapCut'ta video nasıl düzenlenir? Hızlı bir şekilde sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Videomun sonuna kadar geldiğinizde size bir sürprizim var. Programımızı açtığımızda gördüğünüz gibi bizi sade bir alan karşılıyor. Burada proje oluştur ve otomatik çerçeve diye bir alan var. Proje oluştur dediğimde direkt program açılıyor. Otomatik çerçeve dediğimde ise bize çalışmak istediğimiz projenin ölçüsünü seçtirme şansını veriyor ve içeriği de video aktar diyerekten projemizi başlatıyor. Arkadaşlar ben bunu yapmayacağım. Ben var olan bir proje üzerinden sizlere konuyu anlatacağım. Programımı açtım. Bu alan çalışmalarımızı bizim video, ses dosyası ve diğer materyalleri bıraktığımız bu alana çalışmalarımız diyoruz. Yani timeline alanı. Herhangi bir çalışma dosyamızı tuttuğumuzda ise bakın sağ tarafta o dosyayla alakalı özellikler çıkar ve işlemlerini de biz buradan yaparız. Videomuzu seçtiğimizde gördüğünüz gibi video özelliklerimiz geliyor. Video, ses, hız, animasyon ve ayar sekmeleri var. Video ile alakalı arkadaşlar burada ölçeklendirme yapabiliyoruz. Büyütüp küçültebiliyoruz. Konumunu ayarlıyoruz. Sağa kaysın, sola kaysın gibi konumlandırabiliyoruz. Arkadaşlar döndürebiliyoruz videomuzu. Evet. Şöyle aşağı doğru inelim. Karıştırma diye bir seçenek var burada. Bunu size şu şekilde anlatabilirim. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisi gibi bir çalışma yapayım demiştim. Bakın giydirme yapmışız. Altta bir video var. Üstte de farklı bir resim var. Bunu videoda fragman şeklinde hazırlamıştım. İki tane videonun harmanlanması gibi bir şey düşünün yani bunu. Aynısını burada yapmaya çalışalım şimdi. Getirdim bir üst katmana başka bir videomu ekledim. Bakın şu an altta bir videom var, üstte bir videom var. Resim de olabilir, fark etmez. Şimdi bu iki şeyi karıştıracağız. Üsttekini seçtim. Karıştırma seçeneğine geldim. Bakın burada. Mod kısmından bakın parlat dedim. Şöyle bir oynatayım bakın. İki video birbirine girmiş oldu. Bakın burada bir sürü seçenek var. Siz hangisini beğendiniz? Yorum kısmından yazın. Bence en güzel parlat gibi oldu. Şöyle oynatalım, evet.
Evet, karıştırmayı anlamışızdır. Geçtim. Sabitle var arkadaşlar. Çok fazla hareket eden videolarınızı sabitleyebilirsiniz bu seçenekle. Evet, titremeleri falan minimuma indirebilirsiniz. Yeniden ışıklandırma var bakın. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Renk yoğunluğunu yine buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Otomatik çerçeve varmış. Onayla diyelim. Otomatik çerçeveyi yaptık. Sabitlemeyi kaldırdı. Titremeleri kaldır diye bir seçenek var. Hareketli bir çekim yapmışsınızdır. Titremeleri kaldır seçeneğiyle bunu ortadan kaldırabilir. Videonuzu çok güzel hale getirebilirsiniz. Videomuzun hızını ayarlayabiliriz. Buradan hızlandırıp azaltabiliriz. Bakın şimdi hızlandıralım biraz. Bayağı oldu ya. Buna böyle geride kalmış yarışçı gibi. Evet. Bayağı hızlı. Yavaşlatalım. Bakın bu da yavaşlatılmış hali. Normale alalım. Program bize sunmuş olduğu hızlandırma seçenekleri var. Belli bir yerde hızlanıp belli bir yerde yavaşlanıyor. Örneğin şunu seçtim. Bakın oynatalım. Animasyon kısmı var arkadaşlar. Buradan animasyon verdirebiliriz. Biraz daha büyütelim şu çalışmalarımızı. Bu girişteydi animasyon. Şu da çıkışta animasyon. Evet. Böyle ayarlayabiliyoruz. Karma diyor. Bakın karma olarak da zoom efekti var. İzleme seçeneği var. Nedir bu izleme? Hareket takibi yaptırabiliyoruz. Evet değerli dostlar. İzleyecek olan simgemi getirdim bıraktım çalışmalarıma. Daha sonra bunu küçültüyorum. Neyi izleyecekse hareket izlemeyi tıkladım ve izlemesi gereken şeyi üstüne bıraktım. Evet, bunu takip etsin istiyorum. Oynatalım bakalım ne yapmışız. Gördüğünüz gibi hareket takibini yaptık. Maskeleme. Maskelemeyi de şöyle videomu seçiyorum arkadaşlar. Maskeye tıkladım. Bakın. Nereyi maskelemek istiyorsanız orayı götürüyorsunuz. Seçenekler bunlar. Farklı yerlerde maskeleme yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi maskelemeyi de bu şekilde yapıyoruz. Videomuzun sesini arkadaşlar nasıl ayırabiliriz videodan? Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar ayırmak istediğimiz ses bu olsun. Tamam mı? Geldim buraya. Bakın ses, önce sesi anlatalım size. Ses düzeyini buradan yükseltip kısabiliriz. Ses değiştirici diye bir özellik var burada, bakın.
Videomu faydalı bulduysanız eğer kanalıma videomu faydalı bulduysanız eğer kanalıma
<laughs> Sesi buradan değiştirebiliriz. Şöyle normale döndük.
faydalı bulduysanız.
Sesi nasıl ayıracağız videodan? Sağ klik yapıyorum. Sesi ayıkla diyorum. Bakın hemen aşağıya videodan sesi ayırdı. Tekrar eski haline nasıl getireceğiz? Sesi kurtar diyorsunuz. Hem ayırmış olduğum ses burada kaldı hem de videoya sesi eklemiş oldu. Videodan sesi ayırma bu şekilde oluyor. Bu tarafı biz bitirdik. Gördüğünüz gibi bunların hepsini anlatmaya çalıştım size. Video, ses, hız, animasyon, ayar dedik. Renk ayarlarını şu şekilde yapabiliyoruz. Şuraya koyalım. Evet, videonun renk ayarlarını arkadaşlar bakın buradaki ayar sekmesinden yapabiliriz. İsterseniz bu yapmış olduğumuz ayarı bütün videolara uygula dediğimizde hepsine uygulanmış olur. Şimdi arkadaşlar hemen sol tarafta gördüğünüz gibi bir alanımız var. Medya, ses, metin, çıkartmalar, efektler, geçişler, yazılar, filtreler ve ayarlar diye bir seçenek var. Medyadan başlayalım. Medya alanı bizim içeriye aktarmış olduğumuz bütün dosyalarımızın tutulduğu yer. Bakın burası. Ses kısmı arkadaşlar, videomuza ses ekleyebiliriz buradan. Burada bir sürü kategori var. Buradan seslerimizi videomuzun içeriğine göre içeriye aktarabiliriz. Metin kısmı var arkadaşlar. Varsayılan metin seçeneğini tuttum. İçeri aktardım. Bakın çok basit bir yazıdır. Herhangi bir şey yoktur. Yazımı yazdım. Bakın buradan yazı boyutunu değiştirebiliyorum. Yazı fontumu da arkadaşlar buradan değiştirebilirim. Şurada efektler ekleyebilirim yazıma. Hazır metin efektleri var arkadaşlar. Buradan kullanabiliyoruz. Metin şablonları var. Bakın burada hazır şablonlar var. Buradan kullanabiliriz. Çıkartmalar var arkadaşlar. Hareket takibi yaptıralım. Bakın böyle üst üste işlemleri yaptıralım. Çıkartmayı seçtim. Hareket takibine bastım. Şu deveyi takip etsin. Deve nereye giderse o da oraya gitsin dedim. Şimdi başla diyelim. Video içinde farklı elementleri kullanmış olduk. Efektler var arkadaşlar. İki video arasında geçişleri yaptırabiliyoruz. İki videomu atayım ve geçiş efektini sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü çok tatlı olacağını düşünüyorum. Şimdi geldim geçiş efektime. Evet.
Gördüğünüz gibi doğru yerde kullanılan efekt videonuzu uçurur arkadaşlar. Bu arada videomun sonuna kadar geldiğinizde size bir sürprizim var. Bunu da buradan söylemiş olalım. Geçiş efektini bu şekilde kullanıyoruz. Yazılar var arkadaşlar. Şablonlar var. Hazır şablonlardan kullanabiliriz. Bir tanesini ekleyelim. Şöyle düzenleyebiliriz. Büyüttüm. Evet. Buraya da geçtik. Filtreler var. Bakın arkadaşlar, video renklerimiz nasıl da değişiyor. Kötü çekilmiş bir videoyu bile şu filtreler uçurur. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Filmler, mono, portre, retro, gece manzarası gibi onlarca filtre örnekleri mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi sesi kısmayı göstereyim. Bakın burada videomuzun burada bir sesi var. Tıkladığımda sesi kapatmış oldum. Dışarı aktardığımda videomu bu sessiz olacak. Bastığımda tekrar açılmış olacak. Örneğin şu katmanı kapatmak istiyorum. Ben gözükmesini istiyorum. Geldim kapattım. Bakın buradaki yıldızım gözükmeyecek. Normalde var. Açtım. Gözüküyor. Şu gözü kapattığınızda gözükmez. Açtığınızda gözükür. Videomuza altyazı nasıl eklenir sizlere bunu gösterelim. Evet arkadaşlar, altyazı oluşturacağım videomu seçtim. Otomatik altyazı kısmına geldim. Türkçe dedim. Oluştur diyorum. Altyazım oluşturuluyor.
Bir yapay zeka olsun, tamamen de ücretsiz olsun. Adı da DeepSeek olsun.
<laughs> Evet, yanlışlıklar var. Onu da nasıl düzeltiyoruz? Bakın buradan. Seçtim yazımı. Evet.
Adı da DeepSeek olsun.
Altyazımızın metin şablonunu değiştirebiliriz. Yapmış olduğumuz ayar bütün yazımızı etkiliyor.
Bir yapay zeka olsun.
CapCut'ta videomuza altyazı nasıl eklenir sizlere bunu da göstermiş olduk. Her şey bitti. Artık ne yapacağız? Videomuzu yayınlamamız lazım. Öncelikle videomuzu dışarı aktarmalıyız. Bunu nereden yapacağız? Burada sağ üst köşede dışa aktar diye bir seçenek var. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafta arkadaşlar buradan başlayalım. Kapağı düzenle diye bir seçenek var. Video kapak resmimizi buradan seçebiliriz. Kapağı düzenle dedim. Şimdi istediğim bir yere geliyorum ve videom için kapak resmi seçiyorum. Düzenle diyorum arkadaşlar. Şu pro olanlar ücretlidir. Biz ücretsiz olanları kullanalım. Bakın videomun içindeyken daha hiçbir şey yapmamışken video kapak resmi de burada oluşturmuş oluyorum. CapCut nasıl kullanılır diye yazdık. Şuradaki yazı stilimi de değiştirmek istiyorum.
Video kapak resmimizi de çok güzel bir şekilde oluşturmuş olduk. Dışa aktar seçeneği var. Bakın burada dışarı aktardığımız dosyamız nereye gidiyorsa onun yolu burada. Klasör simgesine tıkladım. Nereye gidecekmiş? İşte buradaki klasör yoluna gidecek. Lokalin içinde CapCut programımızın içinde videos diye bir klasör varmış. Onun içine videomuz kaydedilecek. Şu isimde ismini değiştirelim. CapCut video editörü kullanımı dedim başlığıma. Çözünürlük bin seksen p arkadaşlar. Bu ayarlarla oynamayın. bin seksen p bizim YouTube'a gönderdiğimiz çözünürlüğüdür. bin seksen p genelde kullanılan ölçüdür. Buralarla oynamayalım. Format olarak M P dördü kullanıyoruz. otuz F P S'yi kullanıyoruz. Eğer ses olarak da ayrıyeten dışarı aktarmak isterseniz buradaki sese tıklarsanız M P üç olarak da ayrıyeten dışarı aktarmış olursunuz. Her şey bitti. Dışa aktar diyorum ve videom dışarı aktarılmaya başlanıyor. Değerli dostlar, sizlere video sonunda bir sürprizim var demiştim. Video editlemede kullanabileceğiniz efektleri yorum kısmına ben de istiyorum diye yazıp devamına da mail hesaplarını yazan arkadaşlara bu efektleri yollayacağım. Videomu faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.